Sevgili çocuklar, yeniden merhaba. Bu kez aile içindeki sevgiden konuşmak istiyorum. Aile içi sevgide vefa duygusu, sadakat duygusu. Bu bütün ilişkilerimizde çok önemli. Bunlara değinmek istiyorum. Vefa duygusu şu, nasıl söyleyeyim? İşte anne seni seviyorum. Güzel. Baba seni seviyorum. Kardeşim, canım seni seviyorum. Tamam seviyorsun, ne oluyor? Seviyoruz yani, hepimiz birbirimizi seviyoruz. Ne oluyor? Hani bir emek var mı? Canım seni seviyorum. Eyvallah seviyorsun. Ben de seni seviyorum, süper. Ne oluyor? Ne yapıyoruz yani? Seviyoruz da ne yapıyoruz? Birbirimizin hayatını mı kolaylaştırıyoruz? Birbirimiz için bir şey mi yapıyoruz? Şimdi ebeveyn olmanın getirdiği bir takım gereklilikler var. Bir baba olarak öncelikle çocuklarımın hayatını güven altına almalıyım. Onlara en iyi şekilde eğitim sunmak durumundayım. Onların temel ihtiyaçlarını karşılamak zorundayım. Başlarına sokabilecekleri bir de yuva verebilirsem süper. Bundan daha iyisi yok benim için. Özellikle eğitim. Yani alabilecekleri en iyi eğitimi vermek benim babalık görevim. Şimdi ben babalık görevimi yaptım. Çocuklarımın temel ihtiyaçlarını karşıladım. Kendimce. En iyi şekilde eğitim almalarına çalışıyorum. Bu iyinin de sonu yok. İşte devlet okuluna gidebilir, özel koleje gidebilir, yurt dışına gönderebilirim. Bir sürü farklı model deneyebilirim. Bu da maddi anlamda yapabildiklerimle ilgili bir durum. Tamam, güzel. Şimdi evin içerisinde yaşıyoruz. Evin içerisinde yaşarken ortaya çıkan bir durum var. O da ne? İşte sofra kuracağız. Hadi birbirimize destek olalım, yardımlaşalım, sofrayı birlikte kuralım. Ya da yemek yapacağız, yemeği birlikte yapalım. Tamam, güzel. İşte temizlik yapacak, temizliği birlikte yapalım edelim. Yapabildiğimiz her şeyi birlikte yapmalıyız. Birlikte yapmamız gereken her şeyi birlikte yapmalıyız. Neden? Çünkü kimse kimsenin hizmetçisi değil. Çünkü kimse kimsenin hayatını kolaylaştırmak zorunda değil. Bunu yapıyorsa bir taraf, hani bir taraf yapıyorsa bunu, diğer taraf da buna saygı gösterme. Aa, evet benim hayatımı yeterince kolaylaştırmaya çalışıyor bu insan, ben de ona destek olmalıyım. İşte bu yüreğinden ya da aklından geçmiyorsa bir kullanılmışlık durumu söz konusu. Nasıl kullanılmışlık? İşte sadakat dediğim şey bu. Sadakatte kastettiğim şey bu. Vefada da kastettiğim şey bu. Biri senin için bir şeyler yapıyor. Bütün hayatını değiştiriyor, zamanını ayırıyor, bir sürü bir şey yapıyor ve sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ama böyle özel günler, özel zamanlar ya da işte bir film seyrettiniz, etkilendiniz.
Babacığım seni seviyorum. Anneciğim seni seviyorum. Kardeşim canım canım seni seviyorum falan. Bir anlam yok ki. Bir emeğin yok yani sevginin içerisinde. Emek koymadığınız hiçbir şeyin bir anlamı yok. Bir getirisi de yok üstelik. Ben zamanında şunu yapıyordum. Babam işte dükkanda çalışıyor. 7-8 tane kalfamız var. Annem evde çalışıyor. Annem evde hem öğle ve akşam yemekleri hazırlıyor. Hem işte divan örtüsü dikiyor. Eskiden yorgancıydı benim babam. Eski tarz divan örtülerin dikilmesi gerekirdi falan. Anacığım da evde bunu yapıyor. Ablam meslek lisesine gidiyor. Abim dükkanda çalışıyor. Ben boştayım. Okula gidiyorum ve annem bütün bunları yetiştirmek zorunda. İki tane seçeneğim var. Bu seçeneklerden bir tanesi oku, dersine bak, eğlen ve çocukluğunu yaşa. İkincisi, annen yetişemiyor, ona yardım et. Şimdi anacığım dikiş dikerken makinede ben işte oradan bağırarak annem bana tarif ediyor. Diyor ki işte patlıcanları şöyle doğra, domatesleri böyle doğra. İçerisine şunu yap. Ama onun talebi değil benim bunu yapmam. Bu benim talebim. O hiçbir zaman talep etmedi bunu bana. Yani oğlum bana yardım et, hadi şunları yap demedi. Ben gördüm, baktım, değerlendirdim ve hayatı yakalayabilmesi için nefes alabileceği zamanlar yaratabilmek adına ona destek olmaya çalıştım elimden gelince. Bu nedenle güzel yemek yaparım mesela. Bu bana böyle bir yetenek getirdi. Güzel yemek yapmak bir tarafa, bir de şöyle bir artısı oldu. Hayatta karşılaştığım herhangi bir zorlukla baş edebilme yeteneği. Çünkü o motor becerilerimi çok geliştiren bir uygulama oldu bu. Şimdi ben böyle yapıyorum, siz de böyle yapın değil. Yalnızca yaşadığınız zaman, yaşadığınız mekan içerisinde yapılabilecek her şey için gücünüz ve kuvvetiniz varsa siz de mutlaka bir alın teri dökün. Ona bir emek verin. O yemeğin içerisine koyacağınız bir şey ya da o masayı koyduğunuz bir tabak ya da kaldırdığınız bir tabak ya da yıkadığınız bir tabak, inanın sizin el becerilerinizi geliştirecek ve başka insanlara mahkum olmama yeteneğini size getirecek. Beceriniz gelişecek, tamam. Sadakat ve vefa duygunuz en üst seviyede olacak. Bu da güzel. Kendinize olan saygıyı getirecek. Benim beklediğim şey bu. Kendinize saygı duyarsanız Başkalarını doğru sevebilirsiniz. İşte biraz önce bahsetmiştim ya, seni seviyorum, ben de seni seviyorum. Tamam ne oluyor? Birbirimizi seviyoruz, ne oluyor? Bir şey katıyor musun sevgiye? Bir emek var mı? Yok. İşte emek verdiğiniz için artık o sevgide ya da o ilişkide söz sahibi olabilirsiniz. Diğer türlü zayıfsınız. Kenarda, köşede kalırsınız. Tıpkı şey gibi. Hani cebinizde paranız var, bir yere gidiyorsunuz, harcama yapacaksınız. Harcama yaparken kendinizi bir güvende hissediyorsunuz, bir kıvanç içindesiniz ya. Aynı şey, hiçbir farkı yok. Yüreğinizde emeğiniz var, aklınızda emeğiniz var, ortada bir ilişki var ve ilişkiye kattığınız bir şey var. İşte bu bir şey sizin kendinize olan güveninizi getirecek olan şey. Bakın şöyle bir girdaba sokar bu sizi. Şimdi bir arkadaşım vardı, ona dedim ki bir gün seni seviyorum. Hakikaten o sevgiyi hak etmişti o an. Dedi ki bana, niye? Niye seviyorsun ki beni? Benim sevecek neyim var ki? Ben çok yeteneksizim, ben aptalım, hiçbir şeyi başaramam, beceremem, şunu yapamam, bunu yapamam. Niye seviyorsun beni? Niye yalan söylüyorsun kardeşim? Bakın <laughs> ne kadar kötü bir durum. Kötü durum şu. Bazen ironi şeklinde yaparım ben bunu. Yani seni seviyorum. Tamam, evet. Yani bazen hani küfür gibi söylemeyeyim ama iğnelemek için yaptığım bir şeydir bu. İğnelemek için yaptığım bir şey, o an iğnelemek için yapmış olmasam bile böyle kötü geri dönüşleri olabiliyor. Yani seni seviyorum, bu ilişkide hiçbir emeğin yok. Hani falan, kendine gel, bir ayağını yerden kesmek, bir kendine gelmesini sağlamak. Zaman zaman bunu da yapmaya çalışıyorum. Doğru ya da yanlış bilmiyorum. Ama diyorum ki ne yaparsanız yapın, hayatınız boyunca hep emek sahibi olun. Emek sahibi olmadığınız vakit başka insanların sırtında birer yüksünüzdür. Sakın yük olmayın. Yük olmak çok kötü bir şey, çok ağır bir şey. Ve sizin hep itilip kakılmanızı sağlar. Bu nedenle hayatınızı doğru yaşayın. Hayatınız için emek verin, sevginiz için de emek verin. Sizi seviyorum.